Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar güzel bir haberimiz var. Yavrular çıkmaya başlamış. Kaçıncı günde çıkmaya başladı baba yavrular?
17.
Şu an 17. gündeyiz arkadaşlar. Kış ayında olduğumuz için birazcık geç çıkmaya başladı. Çıkım ne durumda baba?
O kar yağdığında dereceler 33'e kadar indi, 32'ye kadar.
Hı hı.
Makine yetiştiremedi, o süre oradan uzadı. Yoksa bizim makinemiz 15 günde çıkarıyormuş.
Anladım. Çıkım başladı. 2 saat oldu. Kuşları da gösterelim. Yavruları da gösterelim. Ne durumdalar? Ufaktan o tarafa doğru geçelim baba.
İlk makinemizin ilk çıkımı.
Evet. Haydi bismillah. Makinemizi kuşların olduğu bölümden biraz uzak tutuyoruz arkadaşlar.
İlk önce bak açmadan değerlerini gösterelim.
Hı hı. Açmadan değerlerine bakalım arkadaşlar. Çıkımdaki değerleri neymiş? 37.7 ısımız, 57 nemimiz arkadaşlar.
Evet. Hiçbir müdahale etmedik arkadaşlar.
Hı hı.
Nemiyle oynayalım, ısısıyla oynayalım. Gelişimde neyse çıkımda da o.
Peki baba, <clears throat> makineyi kuşların olduğu yerden ayrı tutmamızın sebebi nedir?
Çok tozlanıyor oğlum. Şimdi bu da cihaz olduğu için, beyinli olduğu için o toz da o cihazı bitiriyor.
Evet, sizler de üretimhane veya yaptığınız kuluçka makinelerini, kullandığınız kuluçka makinelerini arkadaşlar üretimhaneden biraz uzak tutun ki makineniz yıpranmasın, erken yıpranmasın. Bakalım mı baba şimdi ufaktan?
Yaşlanmasın, yorulmasın yani.
Mesela oraya niye ışığını mı yaktın?
Buradan ışığımızı yaktık.
Haydi bismillah. Biz de sizlerle beraber açıyoruz.
İlk çıkımımızı arkadaşlar.
Bu makinedeki ilk çıkım arkadaşlar. Aşağıdaki çıkımı aldın değil mi baba sen?
Bu makinemizin özelliği o zaten. Üste gelişim devam ederken.
Hı hı. Mesela aşağıya yumurtanın kabukları dökülmüş. Çıkımdan sonra da makineyi temizlemek şart arkadaşlar. Haydi bismillah.
Bismillah ya Allah.
Oy oy.
Özlemiştik.
Maşallah maşallah maşallah. Şimdi bu çıkım kaç gün devam edecek baba?
Sabaha kadar yoğunluk artar.
Hı hı.
Sabah biraz rahatlar. Öyle diyelim.
Şşş. Kaç tane yavru var? 20 tane, 25 tane var mı? Bak bak bir dakika dur bakayım. Hadi hayırlı olsun mu diyelim. <laughs> Böyle ufak dokunuşlarla hayvanların çıkımlarına yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar.
Bunun çıkımı geçmiş, ondan aldım orada.
Evet.
Tamam mı?
Bir de İstanbul'da bir ara çok soğuk oldu arkadaşlar. Yağmurdan dolayı etkilendi.
Kar.
Mesela o boş yumurtanın bir içini göstersene baba. Tamamen sıvı gitmiş mi? Hani nasıl bir şekil almış ben de merak ediyorum. Belki merak eden başka arkadaşlar da vardır.
Şöyle açık olanı göstereyim.
Hı hı. Mesela göster bakayım içini.
Tamamen sıfır.
Peki baba kalınlaşmış mı yumurta? Nasıl olmuş? Sanki biraz daha kalın değil mi?
Tabii fırınlanmış gibi yani. Hayvan yumurtayı yoruyor, kabuğu da şey değişiyor yani.
Değil mi? Maşallah. Mesela şu yeni çıkan da arkadaşlar. Bu kuruyacak. Şu yeni çıkan fıstığımız.
Şimdi arkadaşlara bir şey söylemek istiyorum.
Şöyle yakından da çekeyim hayvanları.
Satılmayan dedim, müşteriye gönderilmeyecek yumurtaları koydum oğlum.
Yani yumurta kalitesi biraz daha düşük mü baba?
Dedim bana olsun olan, o insanlar olmasın dedim.
Hı hı. Yani normalde
Sen devam et, geliyor.
yumurtayla alakalı mesela çok büyükse biz bunları yemekle ayırıyorduk veya zar biraz daha kabuğu biraz daha ince ise biz bunları ayırıyorduk. Sizlere göndermiyorduk. Mesela ben buradan gözüme çarpan hemen iki tane yumurta var. Biz bu yumurtaları göndermiyoruz mesela. Bak şu kahverengi olan yumurta var ya.
Hı hı.
Mesela arkadaşlar onu biz yollamıyoruz.
Size
Bir göstersene baba, elini alıp gösterir misin şu yumurtayı? Mesela bu yumurtayı biz size yollamayız.
bu yumurta.
O yumurtayı biz size yollamayız.
Kesinlikle benim gönderdiğim yumurtalarda bunlar çıkmaz.
Aynen öyle arkadaşlar.
Bizde de çıkmayacağını biliyordum da bir şans denedim.
Belki çıkar canım. Nasıl çıkar? Oran düşük çıkar arkadaşlar. Yani %100 şey olmaz.
Bak getir bakayım.
Mesela bak bir tane daha. Yavaş aç baba. Yavaş yavaş. Mesela dur. Ben sana soru sorayım. Bunu hangi aşamada yapıyorsun?
Bak oğlum, şimdi kuş kırmış.
Tamam.
Tamam mı? Buna ben müdahale etmesem de olurdu.
Hı hı.
Çekime denk geldiği için arkadaşlarla bilgi alışveriş yapalım diye söyledim.
Peki ben sana bir şey söyleyeyim mi baba? Aslında bu konuda en sağlıklı olan şey yumurtayı böyle rahatlatıp yerine bırakmaktır.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet.
Bu arkadaşlar yapacağınız şekil, ay maşallah. Bir yere bırak baba yavaştan. Yalnız gene iyi çıkım olmuş. Ha böyle böyle bırak baba. Bu budur arkadaşlar. Yapacağınız en mantıklı olay hayvanı rahatlatmak.
Aslında hiç müdahale etmesinler. Biz çekime denk geldiği için zaman zaman çıkamayabiliyor hayvan.
Hı hı. Evet, o da nemle alakalı bir sıkıntı oluyor.
Makineyle ilgili, nemle ilgili, hava şartlarıyla ilgili biz fazla hayvanlarımızı üşütmeyelim.
Hı hı.
Burada ırklardan bahsedelim.
Evet.
Şu gördüğümüz yerli bıldırcın dediğimiz bizim Japon bıldırcınımız.
Japon bıldırcın yavrusu bu arkadaşlar.
Evet. Bak saklanıyor.
Vay vay vay.
<laughs>
Evet.
Şu Ukrayna'mız.
Biraz daha kurumuş olanları tutalım.
Hı, önce çıkan.
Bu da Ukrayna dediğimiz bıldırcın arkadaşlar.
Hayvanlarımızı üşütmeyelim.
Büyüdüğünde bembeyaz olacaklar.
Hı, şunlar da jumbolarımız. Sarı Amerikan jumbo.
Ukrayna ile diğer farkı siyah o 3 tane şeriti var mesela.
Hı hı.
Biraz daha Kendi renginin içinde siyah olması.
O zamanla açacak. Bu da Ukrayna ile Kıbrıs'ın çaprazlaması.
Bunlar çok tatlı oluyor ya.
Bu da bize ait bir eser mi diyelim, şaheser.
Evet. Bunlar da bizim kendi damızlıklarımızın yavruları.
Şunlar da Akdeniz arkadaşlar. Bahsettiğimiz namı diğer. Şunu göstereyim bariz olarak.
Heh.
Bu da Akdeniz'imiz.
Bunlar da küllü oluyor arkadaşlar.
Şunlar da Kıbrıs'ımız. Biz aynı zamanda çaprazlama yaparken ırkları da koruyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet, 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 evet.
Ya katmıyoruz. Sadece belli gözlerde çalışma yapıyoruz.
Hı.
Hayvanlar üşüdü. Bu yumurta da çıktı.
Baba 2 gün çıkım devam edecek. İnşallah hayırlısıyla bir çıkım olur. Mesela üşüdüğünü nasıl anladık? Hemen birbirleri arasına giriyorlar arkadaşlar.
Hayvanlar arı gibi birbirine girer.
Hı hı.
Yarın ana kucağı aşamasını da anlatalım.
Evet evet, detaylı geçiş anlatalım.
Ne yapmaları gerektiğini.
Ana kucağı anlatalım.
Biz bunları anlatıyoruz ama hala hata üstüne hata yapan, öldüren arkadaşlar var.
Olur baba, neden olmasın.
Maalesef. Ama bizi izleseler olmaz oğlum. Bak ben bunlardan bir tane öldürmeyeceğim.
Peki baba, biz bunları böyle koyduk ya.
Hı.
İstiyorsan sen bunları yerine koy, hayvanlar üşümesin. Biz de makineden ilk çıkımımızı aldık. Mesela bakın tozlanmış dedim ya, şundan bahsettim arkadaşlar.
Daha da tozlanacak.
Daha da tozlanacak.
Yani şu makinenin özelliği çok güzel arkadaşlar.
Bu arada Bülent abimize selam söylüyorum. Bülent abi geldi buraya. Ben dedi yumurta alacağım. Abi dedim yumurta yok. Makinenin içindeki yumurtaları ver dedi. Adam makinenin içindeki yumurtaları aldı gitti vallahi. Bir kere daha aynı şey olmuştu. Adam tecrübeli baba.
Evet.
Tecrübeli olunca da affetmiyor. Hemen yumurtayı alıyor. Yani kısa mesafelere gidecekseniz makinenin içindeki yumurtayı sağa sola taşıyabilirsiniz. Diğer makinenize koyabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Maşallah havalar soğudu falan dedim ama gözler bayağı.
Yok korktuğumuz kadar olmadı oğlum. Kış. Bak ekstra hiçbir şey yapmadık.
Bunlar yavru, sol taraftakiler yavru arkadaşlar. Daha yeni yeni başlayacak. Burada anaçlarımız var. Maşallah güzel baba, yumurta durumu da ya.
Allah bereket versin oğlum. Bugünümüze şükür be.
Hı hı.
Niyet, niyet, niyet güzel olacak oğlum.
Aynen öyle. Önemli olan niyet diyorlar ya.
Hı.
Yavrularımız bir gün kalacak. Değil mi baba? Ortalama bir gün.
Kendini toparlayacak.
Tüyleri kuruyacak.
Yani ne kadar ana kucağı olsa da olsun makinenin koruduğu kadar korumuyor.
Hı hı. Değil mi?
Yani burada hayvanlar gelişimini tamamlayacak.
Hı hı.
Kendini kurtaracak, koruyacak. Ondan sonra ana kucağına alacağım. Cifi gibi olacaklar.
Yalnız biz mesela arkadaşlar makineyi açtığımız için makine mesela bipliyor. Bu ne demek?
Alarm çalıyor. Isı değerleri düştü yani.
Aynen öyle. Normal olması gereken ısıdan aşağı olduğu zaman makinede bir alarm çalıyor.
Evet. Kral, hayvanlarımız çıktı.
Güzel bir duygu.
Verim aynen.
Allah herkese nasip etsin.
Aynen öyle. Allah olmayanlara da nasip eder inşallah.
Bizim en önemli mutlu olduğumuz an oğlum bir bıldırcıncı için yani.
Çıkım bizim için çok önemli. Asıl ama iş bundan sonra başlıyor.
Ya aşama aşama anlatıyoruz. Bizden sonraki insanlar şanslı evlat.
Evet.
En ince ayrıntısına kadar kusursuz anlatıyorum. En azından bildiğim kadar. Belki yanlış veya hatalı konuşuyorum ama arkadaşlar ne biliyorsam iyi niyet ortada yani.
Hı hı. Biz nasıl yapıyorsak size de öyle aktarıyoruz arkadaşlar. Ne bir artı ne bir eksi. Nasıl yaptığımızı detaylı bir şekilde
Ya bizi izlerlerse bıldırcında sorun yaşamayacaklar.
yaparlar.
Yapacaklar. Yapan çok bir sürü arkadaşlarım, dostlarım var.
Evet.
Yapılmayacak bir şey değil oğlum, anlatıyoruz ya.
Aynen öyle.
İzlemesi, dikkat etmesi yeterli. Ben yapıyorsam herkes yapabilir arkadaşlar.
Kesinlikle.
Ben hımbıl bir adamım ya.
Yok canım, estağfurullah.
<laughs>
Herkes aynen öyle.
İnsan kafaya korsa yapıyor.
Herkes ya emek veren herkes yapar baba.
Yapılamayacak bir iş değil yani. Oğlum bir de benim yaş grubundaki benden büyükler, bana yakın insanların yapmasında çok fayda görüyorum.
Hı hı. Evet.
Onlar da görecekler yani. Ben kendi grubumuza sesleniyorum.
Ben kendi grubuma sesleniyorum. Sakın girmeyin bu işe. <laughs> Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
<laughs> O da güzel. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.